Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gangster 4 oynuyoruz. Hiç oynamadığımız bir oyun. Direkt anlatıma başlayalım. Bu dükkan arkadaşlar. Mesela elbise, silah falan, bomba. Günlük bonusta mesela günlük giriş yapıyoruz oyuna. Para, elmas falan alıyoruz. Profilde profil falan değiştiriyorsunuz. Çetede çete kurabiliyoruz. Devam et de oyuna giriyoruz. Birazdan gireceğiz zaten. Hikayede hikaye savaş bileti, derin donma, onları bilmiyorum. Hiç girmedim. Devam ete girelim ilk başta. İnsan öldürebiliyoruz. Bakın şu üstte silah var. Beyzbol sopası var. Bir de kendi yumruk. Ama biz silahımızı alacağız. Mesela arkadaşlar, yanınızda polis oldu mu şey yapmayın. Öldürmeyin insan. Çünkü sizi öldürüyor. Bakın. Polise silah çeksem şu an önümdeki polis. Silah çeksem direkt öldürür beni. Ama şöyle çarpıyorum, bir şey yapmıyor. Beni kovalan polisler. Şuradan bir araba çalsak da. Özel arabalar da var arkadaşlar. Şu motoru mu alsam? Evet. Şu motoru alalım.
I think it's a pattern. Like it's trying to tell us something.
Şurayı kıralım. Evet. Şuradan geçelim. Böyle motor falan sürebiliyorsunuz. Ama ben çeviremiyorum direksiyonu. Hızlı, o kadar hızlı ki. Oha. Havaya kalktı lan. Böyle bir oyun arkadaşlar işte. Mesela 4 çok işte insan öldürdünüz mü? Ama yani çok insan öldürdünüz mü 4-5 yıldız geliyor arkadaşlar. Mesela şuradan bir araba çalacağız. Koşalım, şu arabayı alalım. Dur. Al. Al. Aldık arabayı arkadaşlar şu an. Araba şu an bizim. İnşallah vurmazsam. Araba da çok güzel ya. Polis olmadığı için arabayı çaldım arkadaşlar. Normalde hiç çalmam. Polis olduğu. Güzel. Şuradan bir dönüş yapayım. Büyük araba gördüm. Uy, buradan çok iyi arabalar geçiyor. Şu turuncu arabayı ya da şunu alalım.
Dur şunu alalım. Önünü kesemedim ki. Oğlum bu ne? Bin bin.
So kick my ass to the curb. Said I smelled like a septic tank? Whatever! I am a tank!
Kaçırmayalım arabayı ya. Araba çok güzel. Ölmedi ölmedi. Heh. Ya. Bin ya. Heh. Tamam, arabayı iyi ki oraya bırakmışız, tamam. Araba bizim artık. Araba da çok güzel. Ferrari arkadaşlar araba. Lan. Dönemedim. Aslında güzel bir oyun ya. GTA 5 yükleyeceğime bunu yükledim, daha iyi. Baksana. Ama yarış yok arkadaşlar. Grafik olarak tabii GTA 5 de. Ya, ama şimdi bu parasız olduğu için onun için daha iyi oldu bak. Burada Porsche de var arkadaşlar. Bakın şu an polise çarpsam polis beni kovalar. Sizler için çarpıyorum. Çünkü hiç normalde çarpmam polisi. Polisi kovalar. Oha, bir şey yapmadı lan. Tamam, şimdi kovalıyor arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Lan polise yardım ettiler. Önümü kestiler. Araba patladı. Silahımızı alalım. Kaç. Kaç vallahi kaç. Şu an iki yıldızımız var. Yukarıda da görebilirsiniz. Oğlum çıksana önümden. Oha. Uçak da geliyor arkadaşlar. Ama çok şey yaptığımıza. Bak şöyle fake atalım. Hayır. Denize düşme ya.
Öleceğiz kaç. Şuraya doğru gidelim mi? İnşallah havuz atma. Havuz atmadılar. İşte havuz diyorum ya. Biz atladık ama denize onlar atlamadı. Ha, oha! Gemi polis de var. Öldük ya. Gemi polis de vardı arkadaşlar. Oha, paramız da sıfır kaldı. Öldüğümüzde ama para alıyor ya. Şeyde öyle değil. Saça boyamışsın sen o. Neyse. Hatta şey de var. Market falan da var ama daha yeni çıkmış. Adamı öldürebiliyoruz ama parasını alamıyoruz ya. Keşke öyle olsa. Kaçalım kaçalım. Şerefsiz beni ezdi. Şimdi ben seni... Neyse. Polis GTA 5'te polisleri silah çekince korkmuyormuş. Bunlara çekince uçuyorlar resmen. Bakın arkadaşlar, bir gerizekalı insana silah çekelim, bakın bakın. Aptal baksana. Yürümeyi bilmiyor. Seni böyle popodan vururum. Bak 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 bak. Bak gerizekalı. Engelli arkadaşlar. Ha sen beni mi döveceksin? Kalksana ya oğlum. Hayırdır? Bende bu var, sende bu var mı? Uy, para geldi vallahi. Kaç. Polis inşallah kovalamaz. Hemen şu araba çalalım. Bak bak bak. Bak geri zekalılar işte böyle arkadaşlar. Seni öldürmem gerek. Uy, parası da varmış ananız. Polislere karşı. Ananı. İndiler. Bin. Evet, kaçacağız. Hayır, ölme.
I keep entering the numbers and pressing start and nothing happens.
Şu an bir şeyler konuşuyorlar ama. Neyse. 2 yıldızımız oldu arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz. Oğlum 2 yıldıza da. Evet. Burada kötü sürmemeyi öğrendiniz. Çık, araba takılı kaldı. Tamam, hiç kimse yok da. Ananı satayım. Oha, önümden geçti, görmedi. Arkadaşlar siz de gördünüz, baksana. Önümden geç. Çaktırmadan gidelim. Hemen şöyle. Bakın. Bak bu polis arkadaşlar. Gerizekalı araba ezdi, bir şey yapmadı. Bak ben mi çarpayım? Bak. Ben bir arabayla. Sandım polis geliyor. Ben bir arabayla çarpayım. Ya hayırdır oğlum.
You see, it's the 2-year anniversary since I came to this fantastic country from my native land.
Şurada ölmüştüm, hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
America has provided me with
Gemi polisi öldürmüştü beni. Şöyle dönelim. Uyu bu arada güzel dönüyor. Lan mafya arabası in. İn, inşallah ölmedik. Mafya arabası, mafya olabilir de. Ezdi beni. Neyse. Hadi. Binelim de. Bakalım mafya mı? Lan binsene. Mafya mı? Bak şu mafyaya benziyor. Yeri ceketli olan. Oğlum nereye girdik? Araba bayağı uzun. Mafya arabası. Keşke siyah olsaydı. Adamı ezdik lan. Döndüremiyorum, öleceğim ya. Hele şükür. Hı. Şöyle çıkıp da sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Balkondan. Bu Ferrari alırım ben. Sık. Mermi bitti. Neyse. Ha, tamam doldurduk. Dolma işte, dolma. Lan geri geldi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle tarz video gelmesini istiyorsanız gene söylüyorum, like ve abone. Görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın.